Efendim merhabalar, Gizem Moral Kunter'le birlikteyim. E, iş dünyası içerisinde e, önemli şirketlerde, önemli görevlerde bulunmuş birisi. E, kadınlar çok cesur. E, ifade ettiğim böyle üç ismi gayet e, şeyle taşıyan, e, bütün gücüyle taşıyan kadınlar e, çok da değişik alanlarda e, görev yapıyorlar. Hiç de aslında e, arkalarına dönüp bakmadan da e, bırakıp bambaşka bir şeyle başlayabiliyorlar. E, bu söylediğim ritmi tutturan genç kadınlardan bir tanesi. E, bir kere hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, bu tabii böyle tuhaf bir girizgah oldu ama olsun, akılda kalıcı bir nokta olduğunu biliyorum. Şimdi Turkcell, e, Henkel, geleneksel firma Henkel.
Hı hı. Hı hı.
Sonra bakıyorum daha o, o dönemin geleneksel olmayan Turkcell'i. Turkcell'in içerisinde birbirinden farklı alanlarda çalışmışsınız. Benim için hani benim çentik attığım yer genç Turkcell.
Hı hı.
Çünkü o bana başka şeyler söylüyor, hikayeler anlatıyor. Ee, gençler, yeni hedef kitle falan filan gibi. Sonra bir emlakjet ee, ve çok yeni, yeni maceralara yelken açtınız.
Hı hı. Evet.
Ee, şimdi ne yani bundan sonrasını belki çok kısa bana anlatın. Ondan sonra sizinle hiç de o güzel yüzünüze uymayan yıkıcı <laughs> yıkmak konusunu tartışmak istiyorum çünkü.
Evet. Yani dediğiniz gibi ben aslında uzun seneler kurumsalda çalıştım. İşte Henkel, sonra Turkcell, hep kendi sektörünün liderleri firmalar. Daha sonra bu internet girişimleri çok gündeme gelmeye başladığı için orada olmak istedim. Yani benim biraz önce konuşurken de söylediğim aslında hayatta hep bir bir yere hizmet etme gibi bir arzum var. Yani hayattaki o varlık sebebi benim gerçekten son on senedir kafayı taktığım, bu hayatı şereflendirmek için ne yapmam lazım diye düşündüğüm özel bir konu.
Çok kadınca.
Yani çünkü <laughs>
O kadar kadınca ki yani erkeklerin böyle bir sorunu yok.
yoktur eminim.
<laughs>
Ama ya hayat çok değerli ve çok mucizevi gerçekten. Yani hani bir insan ortalama seksen doksan sene yaşıyorsa ya sadece öyle doğup büyüyüp bir şey yapmadan gelip gidecek kadar basit bir dönem değil bu dönem bence. O yüzden hepimizin çok dolu dolu geçiriyor. Hem kendimize hem de etrafımıza yatırım yapıyor olması gerekiyor. E ben de buna inanıyorum. İşte o bakış açısıyla zaten Emlakjet'e geçtim. Yani telekomu bırakıp internet girişimleri içinde oldum. Ve Emlakjet'te de aslında üç buçuk sene, yani dört seneye yakın çok güzel bir hikaye yazdık. Yani ekip arkadaşlarımla beraber.
Emlak dikeyinde dördüncü oyuncuyken ikinci oyunculuğa getirdik Emlakjet'i. E, ve bu kadar sürenin sonunda aslında güzel bir hikaye yazdığımı düşündüğüm bir dönem. E, artık yeni hikayeler yazma zamanı diyerek misyonumu tamamladım ve Emlakjet'ten Aralık sonu itibariyle ayrıldım.
Çok da belki de doğru, belki kritik bir dönemde, yani bütün dünya yeni bir hikaye yazıyor, Türkiye yeni bir hikaye yazıyor.
Hı hı.
E, bu hikayelerde hedef kitlenin rolü biraz farklı, fazla mı olacak? E, neden hani e, oraya bir böyle bir e, check mark attım dedim? Çünkü orada farklı bir hedef kitle var, gençler.
Hı hı hı.
E, emlakjet de müthiş bir başka türlü bir hedef kitle üzerine e, oturmuş bir yer.
Hı hı.
Davranışlar e, herhalde çok değişti.
Hı hı hı.
Biraz e, fikir verebilir misiniz? Yıkıcı değişimden söz ediyorsunuz.
Hı hı.
Değişimin yıkıcı olması gerekir mi gibi bir soru var kafamda.
Hı hı.
Niye yıkıyoruz? Sonra neden kuruyoruz? Sonra neden tekrar yıkıyoruz? Bu yıkıcı bir sembol müdür?
Hı hı.
Ne nedir yani? Bir, bir nasıl açıklarsınız?
Hı hı. Şimdi yıkıcı değişimden bahsetmeden önce aslında dijital dönüşümden bahsetmek lazım. Aslında her şeyin başı oradan geliyor. Yani şu anda inanılmaz bir değişimin içindeyiz. Yani sadece Türkiye değil, bu dünya olarak. Ee, işte internetin ve bilgi çağına girmekle beraber hayatımızda inovasyonların çok hızlı değiştiği, çok hızlı hayatımıza girdiği bir dönemdeyiz. Yani aslında tarihe bakarsanız da bütün inovasyonlar arasında eskiden yani dört yüz beş yüz seneler vardı. Daha sonra bu süre kısıldı. İşte yüz yüz elli senelere düştü. Ama bugün baktığımızda neredeyse her gün yeni bir şey duyuyoruz. Şimdi dolayısıyla bu artık markalara çok net bir mesaj. Bu diyor ki artık her şey değişiyor ve bunun sonucunda da müşteri de değişiyor. Müşterinin beklentisi değişiyor. Artık hiçbir firma, yani büyük küçük fark etmez, endüstri yani buna karşı duyarsız kalamıyor. E, kaldığı noktada da bırakın büyümeyi, e, hayatta kalmasının imkanı yok. O yüzden e, hani bu, bu dijital yıkım zaten oradan geliyor. Yani değişim yıkımı oradan geliyor. Siz eski yaptığınız şeyleri eskisi gibi yaparak aynı sonuçları beklemeye devam ederseniz e, bu dönüşümden yıkıma doğru gidiyorsunuz.
Gidiyor. Peki biraz e, algılayabilmek için biraz daha somut. Müşteride ne değişti? Yani müşteri nasıl değişti?
Şöyle söyleyeyim.
Ne değişti? Belki o, o nasıl bir müşteri var karşımızda artık?
Söyleyeyim. Şöyle, e, şimdi müşteri, ya hepimiz aslında, yani hepimiz, yani insan diyelim artık biz, aynen.
Tabii tabii tabii. Biz bize ne o bize ne oldu? Yani biz biz ben nasıl değiştim?
Tabii.
Değiştim mi? Yani isteklerim mi değişti benim? Nasıl oluyor?
E, hepimiz çok değiştik. Şöyle, e, şimdi bizim yani bu inovasyonun aslında e, oluşum motivasyonlarına baktığımızda üç tane ana motivasyon var. Yani çok saatlerce konuşulabilir ama özetlersek üç tane ana motivasyon. Bir, e, bilgiye ulaşım.
Yani şu anda hepimiz istediğimiz anda, istediğimiz yerde, istediğimiz kanaldan bilgiye ulaşıyoruz.
Hı hı. Doğru.
İşte Wikipedia, Twitter, Google'a bir şey soruyoruz ve anında cevap alıyoruz. Dolayısıyla yedi yirmi dört her türlü desteği alabilecek kapasitedeyiz.
Doğrudur.
Bu bize sürekli on olma, yani sürekli hayatta, akışta, anda olma şeyini getirdi. Ve sosyal medya dediğiniz aslında real time bütün dünyayı da takip ediyorsunuz. Şimdi bu ne oluyor? Siz sürekli her yerden, bu markalardan bu şekilde destek alabiliyorsanız diğer marka offline online fark etmez. Her türlü markadan yedi yirmi dört hizmet bekler hale geldiniz. Yapılan bir araştırmada işte online hizmet alan müşteri, yani o dünyaya alışık olan müşterinin markalardan bir soru sorduğunda beklentisi yüzde kırk dördü bir saat içinde cevap bekliyor.
Tamam. Cevap bekliyor.
yüzde altmışı bir gün içinde cevap bekliyor. Alamadığında mutsuz oluyor.
Hı.
Şimdi ikinci motivasyon hızlı ve kolay işlem yapabilme. Şimdi hepimiz öyle. Yani ben de günlük koşturma içinde A V M dolaşıp markete gidemiyorum. Yani bütün oğlumun ihtiyaçlarını, kendi ihtiyaçlarını hepsini online, istediğim yerden yine dijital parayla, ki çok uzun süredir online kredi kartı hepimiz kullanıyoruz. Onları kullanıyorum. O yüzden de o hızlı kolay işlem yapabilme yetisi bize ayrıca bir değiştirdi. Üçüncüsü de aslında sonuncu kontrol. Aslında insanoğlunun en önemli motivasyonlarından biri. Yani hepimiz hayatımızı bir şekilde kontrol etmek istiyoruz. Ve internetin cihazların içine girmesiyle, bu akıllı cihazlar dediğimiz nesnelerin internetiyle beraber işte otonom araçlar, akıllı evler falan, onların hepsi hayatımızı kontrol ettiğimiz e, inovasyonlar. Şimdi bu üç tane motivasyonun etrafında bu inovasyonlarla beraber artık müşteri de biraz önce söylediğim gibi daha akıllı bir kere. Daha sabırsız, aynen, daha, daha sabırsız ve daha talepkar.
Bilgili çünkü. Sabırsız. Daha talepkar.
Şimdi hepimiz öyleyiz. Her türlü markadan bunu bekliyoruz. Ben hep şey diyorum, yani Homo sapiens'in dördüncü evresindeyiz. Yani ne duyuyor, ne görüyor, ne de sizden başkasına bahsediyor. O yüzden artık markalara gerçekten çok net bir mesaj bu. Yani siz artık bu kadar değişimin içinde müşteriyi, insanı, müşteri sizin müşteriniz olmasın, insan. İnsanın nasıl karar aldığını, nasıl o mekanizmalarla sizi değerlendirdiğini çok iyi anlamak zorundasınız.
Lider var mı artık yönetimlerde? Yani e, ben çok uzun zaman liderlikle ilgili yazdım. İster istemez yani gazeteci olunca liderlik konusuna gelmemek mümkün değil. Ama görüyorum ki o liderlik de değişti. Liderlerin karar vermeleri de değişti. Ee, orada nasıl bir oluşum var ve bu e, yönetici mi, lider mi, her kimse o, o nasıl karar veriyor ve görüyor mu müşterideki değişimi? Onu ne diyebilirsiniz?
Şöyle, liderlik hala gerekli. Yani bu e, Yok demek çok doğru olmayabilir ama liderlik vasıfları değişiyor. Yani eskiden otun böyle hani direkt direktif veren, o emir veren liderler ve tek adam, hani otoriteyi kendi üzerinde birleştiren liderlerden ziyade şimdi birazcık daha bu daha çevik düşünebilen, işte bu çevik düşünceyi kurum kültürüne yedirebilen liderler daha ön planda. Hatta şunu da söylüyoruz, yani ben de hep konuşmalarımda da belirtiyorum. More human, yani daha insancıl liderler. Çünkü baktığınız hani müşteri değişiyor diyoruz ya, markalardan beklentileri değişiyor. Aslında o kişiler bizimle beraber çalışan kişiler. Dolayısıyla müşteri olarak markalardan bekledikleri, çalıştıkları firmalardan da bekledikleriyle aynı. O yüzden sizin bu kitleyi de doğru yönetebilmek için doğru liderlik vasıflarına sahip olmanız gerekiyor.
Ona da siz çevik diyorsunuz.
Evet.
Peki çevik nasıl olunuyor?
Şimdi çevik şöyle, bir kere bir model, yani kafanızda bir model olması lazım. Yani bir ilk önce müşteriyle zaten başlıyor. Yani dediğiniz gibi bulunduğunuz sektörde müşteri kim? En çok oradan başlıyor. Yani sizin yaptığınız bütün inovasyonu, bütün oluşumları bu müşterinin çevresinde şekillendiriyor olmanız lazım. Ve yine hikaye stratejiden başlıyor. Yani doğru bir lider ekibine, şirketine, yani işin doğasına doğru stratejiyi koyan kişi olarak öne çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi strateji dediğinizde öyle çok böyle havalı kelimelere de gerek yok aslında. O neden diyoruz ya, varlık sebebi biraz önce söyledik. Şirketlerin de varlık sebebi var. Yani bir problemi çözmek için var, bir hizmet etmek için var. Dolayısıyla şirketin varlık sebebini doğru bir şekilde ortaya koyan ve şirketin kültürüne bunu yedirebilen lider doğru lider. Ama tabii bu bununla da bitmiyor. Yani sadece strateji koymak değil, veriyle yönetim. Artık liderlerde veriyle yönetim çok fazla öne çıkmaya başladı. Şimdi veri de hep şöyle deniyor, o da çok ezbere kelime. Veri odaklı şirket. Hiç sevmediğim bir kelime. Çünkü veri odaklı şu da demek. Ya ben veriyi toplarım. Yani devasa hacimde veriyi toplayabilirim. Ama önemli olan o veriyi doğru analiz etme ve müşteri, evet, yorumlama ve müşteri ihtiyacına döndürme.
Yorumlama.
Siz hiçbir zaman yaptığınız bir işi kontrol edemezseniz veriyle düzeltmenizin imkanı yok.
Bir aklıma şu soru geliyor da sözünüzü kestim galiba ama e, şimdi büyük yapılarda Henkel, Turkcell, e, emlakjet belki e, o dijital bir platform olduğu için e, hani kafa sayısı çok, bilmiyorum ne kadar büyük bir yapıydı ama bunlar hani büyük şeyler.
Rica ederim.
Şimdi e, ben şunu fark ediyorum. Bu YouTube kanalımda izleyenlerin bir bölümü de aslında küçük ve daha farklı firmalar ve veya yani başka türlü bir yolculuğa çıkanlar.
Hı hı. Hı hı.
E, hayat o kadar zor ki e, hani o dükkanının kapısını <coughs> açmak çok pardon, e, büyük bir meşakkat ve büyük bir cesaret.
Hı hı.
Onlar bu büyük cümleleri nasıl yorumlamalılar? Yani bu, bu hani o sokaktaki adam normal, etten kemikten olan e, çevik lideri ne, ne yapsın?
Hı hı.
Hani onu nerede kullanacak?
Hı hı.
E, kendisi çevik olabilir mi?
Hı hı.
E, böyle kırk yıllık bir insan. E, dijital dönüşüm ona ne gibi.
Hı hı hı.
Bunu böyle bir biraz da normal insan şeyine dönüştürürsek nasıl olur? Yani geçmiş deneyiminize ne söyleyebilirsiniz?
Yani şöyle, o biraz önce söyledim, o büyük küçük hiçbir şirket fark etmez, endüstri fark etmez. Herkes bu değişimin içinde bir şekilde bir rol almak zorunda. Yani kırk yıllık kendi işi olan offline marka, yani dışarıda işte hani hiçbir dijital bacağı olmayan bir şirketin bile dijitali bir şekilde anlayabiliyor olması lazım. Ben demiyorum ki hani gidelim bütün internet şirketleri kuralım ama bu değişim, yani müşterideki, insandaki değişim. Çünkü yanında çalıştırdığı kişi de öyle biri. Dolayısıyla e, bir kere strateji dediğimiz şey işte o yüzden havalı sözcükler değil. Yani o nedeni herkesin küçük işletmenin de büyük işletmenin de o strateji, ya ben neden varım? Ben neden varım sorusu.
Tamam. Ben neden varım?
Evet, onu koyacak.
Sonra peki ne yapacak?
Ondan sonra e, bütün organizasyonunu, aslında yanına aldığı kişiyi, bütün kanal yapılanmasını hepsini bu hedefe göre şekillendirmesi lazım. Veriyle yönetim. Şimdi internet şirketleri tabii çok şanslı. Çünkü veri akıyor.
Akıyor.
Ama diğer şirketler de öyle. Yani sonuçta müşteri size dokunuyor. Sizden aldığı ürünü biliyorsunuz. Ne alıyor, ne kadar sıklıkla alıyor, neyi geri getiriyor. Veya sohbet ederken zaten birçok veri size anlatıyor müşteri. Yani size dokunduğunda. Onları iyi takip edebiliyor olmak lazım. Çok büyük sistemlere gerek yok. Dinlemek lazım. Müşteri bana ne diyor? Ee, bir tane daha bir ön şey yapabilirim. Yani ben çok önemli buluyorum bunu. Ee, biz eskiden mükemmeli arıyorduk. Yani bir işletmede bir iş yaparken en iyisi olsun. En iyisi olana kadar zaman geçiyor. Şimdi bakın bu kadar da hızlı değişimin olduğu yerde müşteri ihtiyacı değişiyor. Beklentisi değişiyor. E, rekabet var. Siz mükemmele giderken zaman geçiyor ve sizin önünüzden o lokmayı başkası gelip alabiliyor.
Alıveriyor.
O yüzden küçük küçük adımlarla bir işe girişeceğinizi küçük adımlarla yapıp müşterinin geri bildirimiyle o işi büyütmenin önemine son derece inanıyorum. Bu yine büyük küçük fark etmez. Her türlü işletmenin yaptığı herhangi bir inovasyon, inovasyon illa teknolojik inovasyon olmak zorunda değil. Yani muhasebede bile küçücük yaptığınız bir inovasyon size müthiş bir operasyonel verimlilik getirebilir. O yüzden hep böyle bakmak gerekiyor. Ee, onun dışında yani lider dediğimiz, yani yine boyutundan bağımsız beraber çalıştığı kişiler de eskisi gibi hani kapıyı kapatan, Emir veren değil ama kapıyı açan, öndeki sorunları kaldıran, içerideki çalışanların daha rahat, daha hızlı çalışmasını sağlayabilecek ortamı yaratan liderler olması lazım. Yani şirketler hep şunu atlıyor. Şimdi mükemmel müşteri deneyimi diyoruz. Yani bu dönemde, bu kadar değişimin olduğu dönemde müşteri deneyimi en yukarıda olan konu. Hepimizin sürekli radarımızda olması gereken konu. Ama çalışan deneyiminin de mükemmel olması lazım.
Olması lazım.
Çünkü mükemmel çalışan deneyimi eşittir mükemmel müşteri deneyimi. Sevdiğinizde zaten o sizin için iş olmadığı için siz o müşteriyi mutlu etmek için elinizden geleni yapıyorsunuz.
Evet. Ee, sanki böyle eğer biraz sizi dinlerken arkadan da toparlayıcı cümlem ne olmalı diye düşünüyorum. Ee, siz bana şunu söylüyorsunuz gibi, yani sizi okuduğumda, sizi size dokunduğumda diyorsunuz ki normal ol ee, ve sokakta ol.
Evet.
Değil mi? Yani e, çok zaman kaybetme. E, evet tabii en iyisi ol ama böyle onu olacağım diye aylarca bekleyip o bir lokmanı da bir başkasına kaptırma.
Evet.
E, liderin de buruşmaz, kırışmaz o liderler zaten yerlerini daha genç, daha farklı bir gruba bıraktılar ama çevik olmaktan kasıt normal olmak gibi geldi bana yani.
Değil mi? Evet. Aynen.
Hani spor yap yani.
Yani müşteri ihtiyacı. Aynen.
Hani böyle aynen hani vücudunu nasıl çevik hale getiriyorsan sanırım sıra burada.
Aynen. Aynen.
Ee, e, bir de dokun diyorsunuz.
Aynen. Aynen. Evet. Yani müşteri iyi takip et. Değişen müşteri değiş motivasyonlarını ve davranışlarını iyi takip et ve ona hızlı sonuç getir. Şimdi mükemmel, her firma mükemmel olmaya çalışıyor. Yani en iyi, mükemmel değil, en iyi olmaya çalışıyor. Yani bu insanın doğasında yarışmacıyız biz. Zaten onu yapacağız ama onu yaparken de e, çok sevdiğim bir laf var. Yani Colin Powell'ı hepimiz biliyoruz. Aslında savaş stratejisti o, Dışişleri Bakanı'ydı zamanında. Diyor ki bir ülkeyi e, fethedeceğiniz, bir ülkeye gireceğiniz zaman o ülkeyle ilgili yüzde yüz bilgi sahibi olmayı beklerseniz başkası gelir alır o ülkeyi. Siz yüzde altmış beş ile yetmiş arasında bilgi sahibiyseniz o ülkeye girin. Geri kalan bilgiyi içerideki insanlardan, doğal yaşamdan toplayın. Ve o zaman daha başarılı olursunuz diyor. Ben yaptığım her işte de bunu uyguluyorum. Yani en iyisi olmak için müşteriyle ürünü geliştirmeniz lazım. Tek başınıza oturduğum yerden ben böyle bir ürün yapacağım dediğinizde o zaman ürünü müşteriye satmak için çırpınıyorsunuz.
Kendiniz için yaptığınız ürünü bir başkasına satamıyorsunuz.
Tabii. Aynen, aynen.
<laughs> Peki. Gizem Moral Kunter, çok çok teşekkür ederim. İyi ki katıldınız. İyi ki de böyle bir es vermişsiniz.
Ben teşekkür ederim.
Yoksa sizi zaten koşuşturma içerisinde yakalamak çok mümkün değildi. Efendim, zor zamanlar ama keyifli zamanlar. Çok şey öğrendiğimiz bir ekonomik dönem piyasalarda.
Ee, Bunlardan hep böyle kulağımızda bir şeyler kaldığında eminim hepimiz kendi işletmelerimizde ya da küçük gelecek işletmelerimizde uygulayacağımız formüllere ulaşabiliyoruz. Bizlerle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyorum.